Merhaba, ben Bayram Kabakbaş. Türkiye ve dünyada gayrimenkul sektöründe öncü ve de marka bilinirliği en yüksek firma olan Remax'te gayrimenkul danışmanlığı yapmaktayım. Sizlere daha fazla hizmet verebilmek, gayrimenkul sektörü hakkında bilgilendirmeler yapmak için YouTube kanalımı açtım. Bundan böyle gayrimenkul sektöründeki gelişmelerle beraber olacağız. Gayrimenkul sektöründeki yenilikleri, gelişmeleri ve birbirinden farklı projeleri yerinde inceleyip bu deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Bu projelerin avantajlarını, dezavantajlarını, bir gayrimenkul alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyorsa sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Türkiye'de gayrimenkul sektöründeki yeni trendler nedir? Gayrimenkul sektörü nereye gidiyor? Gelecekte hangi bölgeler yatırımcısına daha fazla kazandıracak? Aklınıza gelen tüm bu soruların daha fazlasını sizler için araştırıp videolarımda cevaplayacağım. Sizler de sorularınız ve görüşleriniz için lütfen kanalıma mesaj atabilirsiniz.